İyi akşamlar sevgili İkizler Burcu ve yükseleni İkizler Burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyor ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. Bakın şurada elini resmen göğe kaldırmış bir kadın vardı. Dua ediyor, şükür duası. Allah'ım herkesin dualarını kabul etsin. Bakın burada da yine biri var. Bakın şurada biri var. Bebek, bir kadın, üstünde bebek, bakın yine. Bebek için dua ediyor. Allah'ım isteyen herkese hayırlı evlatlar nasip etsin. Hayırlı evlatlar. Dağ amaç demektir. Sanki böyle sevineceğiniz haberler var bugünlerde. Yarın bir gün olabilir arkadaşlar. Çok sevineceğiniz haberlerle böyle, hatta günün ilk saatlerinde böyle, mesela yarın erken saatlerde böyle çok sevineceğiniz haberler gelebilir. Ve bu olay siz, bu olay her neyse artık sizi çok sevindirecek. Buradaki adamı görüyor musunuz? Bakın, bakın şöyle. Resmen bir adam sanki bir çıkmazda gibi görünüyor. Ama o çıkmazında öyle bir şey olacak ki sanki bir yerden bir ışık doğuyor. Allah selamete çıkartsın. Her ne ise Allah'ım selamete çıkarsın. Rabbim kimseyi çaresiz bırakmasın. Bakın resmen, bakın böyle bir adam. Allah yardımcısı olsun her neyse. İnşallah kalbi ferah gibi, etrafı aydınlık görünüyor. Her neyse sıkıntısı çok yakın bir zaman içerisinde. Ama bakın kafasında bir fil, filin hortumu gibi görüyor musunuz? Demek ki sıkıntısı parayla alakalı. Fil para demektir. Parayla alakalı bir sorunu var sanki bu kişinin. Ödemesi mi var artık bir yerden, yani her neyse artık bu sorunu Allah'ın izniyle balık, bakın balığın da üstünde bakın birden balık oluştu burada. O sıkıntısı çözülecek. Hem de çok yakın bir zaman içerisinde gelen bir parayla ya da birinin bir yerden Allah'ın bir sebep verecek. Demek ki sıkıntısından kurtulacak diyorum. Hemen evet arkadaşlar şöyle bakın yine şurada e, birileri bir atın üzerinde, biri bir ejderhanın mı, bakın görüyor musunuz? At gibi ama sanki şöyle bakınca da hortumu var bir fil gibi. Fil para ve güç demektir. Bu dönem arkadaşlar sevgili İkizler Burcu, hedeflerinize artık ulaşıyorsunuz ve her neyse o karşınıza çıkan fırsatlar Allah'ın izniyle. Hemen bu adamın arkasında da bir deve kuşu, bakın gördüğünüz gibi deve kuşu murada ermek demektir. Bu dönem çoktandır beklediğiniz her ne var ise, özellikle kariyerinizle alakalı, gelecekle alakalı ya da parayla alakalı çoktandır ne bekliyor iseniz artık amacınıza, hedefinize ulaşıyorsunuz diyorum.
Bakın biri böyle, bakın aşağıda e, yine bir atın altında bir kapı açılmış. Sanki bir kapı açılıyor üç güne kadar ya da ayın üçünden sonra bir kapı açılıyor. Öyle aydınlık bir kapı ki böyle hayretle bakıyorsunuz siz de. Yani bu demek oluyor ki mucize ve mutluluklarınız var. Böyle çoktandır mücadele verip emek verip ama bir türlü ulaşamadığınız hedeflerinize bir anda ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir anda. Allah'ın bir yerlerden sebep verip de böyle bir anda muradınıza erebilirsiniz. Bu sizin geleceğinizle alakalı ve kariyerinizle alakalı. Bu dönem eğitim, eğitim, kariyer, iş, her ne var ise sanki üç, bakın yine üç çıkmış. üç gün sonra ya da ayın üçünden itibaren artık e, o kafanızdaki e, çoktandır olmasını istediğiniz şeyler oluyor, gerçekleşiyor. Ondan sonra da böyle gelecekle alakalı adımlar atıyorsunuz. Yine geleceğinizle alakalı yeni yeni başlangıçlar. Bu dönem sizin yeni başlangıç, yeni bir aşk olabilir, işle alakalı olabilir, bulunduğunuz yerde yükselebilirsiniz, eğitiminizle alakalı olabilir. Yepyeni bir sayfa açıp ama bu sayfa aydınlık, tertemiz bir sayfa. Balığı görüyor musunuz? Parasal kısmetinizin de açıldığını görüyorum. Özellikle kendi işini yapan kişiler. Böyle parasal anlamda böyle hani her yerden dolu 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 paralar gelebilir. İşleriniz bir anda açılabilir. İş beklentisi olanların da kapıları açılıyor diyorum arkadaşlar. Gelecekle alakalı, evliliğinizle alakalı, aşkla alakalı böyle kararlar alıyorsunuz. Kariyerinizle, işinizle alakalı da böyle çok güzel kararlar alıyorsunuz. Ama o kararların almadan önce karşınıza büyük fırsatlar çıkıyor. Her ne ise o fırsatları değerlendirerek zaten ilerlediğinizi görüyorum arkadaşlar. Bu dönem sadece sağlığınıza dikkat edin. Ee, garip bir dönemden geçiyoruz. Öyle söyleyeyim. Hemen hemen herkes hasta. Allah'ım şifa versin tüm hastalarına. Rabbim dert verip derman aratmasın. Bir de bu dönem ee, doğa olayları çok olabilir. Sel gibi Allah'ım esirgesin. Allah'ım tüm felaketlerinden saklasın tüm insanlığı diyorum. Sel felaketi ya da deprem ya da bir heyelan. Allah esirgesin. Belki bir volkan bile patlayabilir. Allah'ım esirgesin. Lütfen bu dönem biraz dikkatli olun. Kurban olduğum Allah'ım beterinden saklasın. İnşallah kötü bir şey olmaz. İnşallah olmaz. İnsanlığı selamete çıkartsın Rabbim. Herkese de yardım etsin diyorum.
Ama onun dışında ee, birilerinin de bir ev mevzusu var. Bir vakit kalmış sanki. Eviyle alakalı mı bir sorunu var? Kiracısıyla mı sorunu var? Yani belki birinci ayın içerisinde evle alakalı sorunu olanlar ya da ev almayı düşünüyordur. Ev almak istiyordur. Ya da ev yenilemek istiyordur. Eşya yenilemek istiyordur. Evle alakalı kimin ne sorunu var ise bir vakti kalmış. Ben birinci ay diyorum. Belki bir ay, yine bir ay olsa işte yılın sonu ya da bir hafta da olabilir, bilmiyorum. Ama bir vakit içerisinde evle alakalı sorun çözülüyor ve birilerinin de adaklarının olduğunu görüyorum. Aşk hayatınızda da sanki böyle bir kıpırdanma, bir kıpırdanma. Hayatınızda var olan kişilerle buluşmalar, kırgınlıklar ortadan kalkabilir. Geçmişten birileri geriye dönüş yapabilir. yirmi sene bile olmuş olsa bir anda karşınıza çıkabilir giden birileri. Yeni yeni insanlarla böyle ya da hayatında kimse olmayanların da böyle çok büyük aşkların içerisine girip severek isteyerek evlilik yapma ihtimaliniz çok yüksek. Diş çıkmış bakın, yerinden çıkmış diş. Yani hemen kocaman da balık üzerinde bakın o biraz önceki erkek hani vardı adam, onun bakın orada. Parayla alakalı parasal kısmetiniz dolup dolup taşıyor. Diş, parasal maddi anlamda sıkıntılarınız var ise tüm sorunlar çözülüyor. Şurada şöyle bir ağaç, hayat ağacı. Yani hayat ağacı yenilik, yeni başlangıç, yepyeni bir dönem. Biraz önce de dediğim gibi hem parayla alakalı karşınıza büyük fırsatlar ya da çoktandır uğraştığınız emeklerinizin artık karşılığını alıyorsunuz. üç ay öncesi olması gereken işiniz olmamıştır da artık bu üç gün sonra olacaktır. Yani tüm sorunlar ortadan kalkıyor. Sorunlarınızı çözüyorsunuz. Bütün engeller ortadan kalkıyor. Bir de gelecekle alakalı adımlar atıyorsunuz. Ee, yeni bir iş, yükseliş, devlet kapısında belki bir kapı açılacak ya da beklediğiniz bir kapı açılacak. Allah'ım sebep versin. Yalnız etrafınızda iyi zannettiğiniz kötü insanlar var. Ee, nal çıkmış, nal şans demektir. Bu kötü insanlara da dikkat edin. Orada araya hemen nalı ben sokuşturdum ama etrafınızda iyi zannettiğiniz kötü insanlar var. Siz zaten hep dikkat çeken insanlarsınız sevgili İkizler Burcu. Girdiğiniz her ortamda kendinizi böyle bir duruşunuzu e, sergiliyorsunuz. Hani böyle kendinden emin bir duruşla. Bu da ister istemez insanlar böyle çekemiyor sizi. Bir hasetleniyor. E, etrafınızda bile ne var bunlar? Arkadaş zannettiğiniz, akraba zannettiğiniz insanlar içerisinde. Bunlara dikkat edin. Bunlara dikkat edin. Üç ayrı göz aydını peş peşe. Bakın.
Evi görüyorsunuz. Evin hemen üzerinde yine koca bir balık. Toplu bir para, mal davasıyla alakalı bir yerden de gelebilir bu para. Ev hayali olanların bir vakti kalmış. Biraz önce dedim, bir hafta ya da bir aylık bir süreç içerisinde işte e, ev hayalleri gerçekleşiyor ya da evle alakalı problemlerin ortadan kalktığını, birilerine de yol görünüyor. Sevdikleriniz geliyor olabilir ya da sizler sevdiklerinizin yanına gidiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bazılarının da böyle içinin ağladığını görüyorum. O içinizdeki gözyaşı sevinç gözyaşına dönecek. Bir anda kader, kader çarkı, kaderiniz değişip böyle kaybettiğiniz gücünüzü, mutluluğunuzu elinize alabilirsiniz. Peş peşe mutluluklarla karşılaşabilirsiniz. İmparatorluk kendi işini yapıp kendi imparatorluklarında böyle dolu dolu toplu paralar, yani işinizde böyle bayağı bir büyüme görüyorum. Bu da başınıza talih kuşu konacak. Yani hiç ummadığınız bir yerden de böyle kurban olduğum Allah yürü ya kulum der ya, böyle bir şey olabilir arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir. Aslında dualarınız kabul oldu. Yıllardır o kadar çok mücadele verdiniz ki sağlam on üç on beş yıldır böyle ne olduysa ne olduysa hani bir şey bir tıkanır ya, bir tıkandı, yıllardır böyle e, elinizi attığınız yere kurutuyordunuz. Bu yıl o kuruyan dallar birkaç aydır açılmaya başladı ama şimdi tam açılıyor. Bütün engeller ortadan kalkıyor ve bütün hayalleriniz gerçekleşiyor. Denizi olan bir yerlerden kısmet yağıyor sanki. Para gelebilir, işsel bir kapı açılabilir. Yani kısacası hayatınız artık dengeyi sağlıyor. Allah sebep versin. İşinizi gücünüzü rast getirsin. Ve çok kişinin başına taç taktığını, işinde yükseldiğini, büyüdüğünü, ee, açılan kapılarla yeni bir başlangıç, yeni bir iş, yükseliş, geleceğiyle alakalı, kariyeriyle alakalı, böyle üniversiteyle alakalı, böyle orada bir yükselme, yücelme, ne diyorlar? Ee, eğitim, e, öğretim görevlisi gibi. Böyle hem okuyup hem çalışmak gibi böyle eğitiminizle alakalı da güzel sonuçlar, güzel başarı ve zaferler görüyorum. Allah'ım sağlık versin, iyilik versin, işiniz, gücünüz rast gelsin. Bütün yollar açılsın. Bütün kapılarınız ardına kadar açık olsun. Sizleri Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.